Hasan kanka, bugün efekan hasta, onun yerine bizim yaramazlık yapmamız lazım. Dostum o zaman şehirdeki herkesi trolleyelim. Evet evet, bu çok güzel bir fikir. Hı, fakir dedem orada, onu trolleyelim.
Hı? Çocuklar nereye gidiyorsunuz?
Canımız sıkıldı da dedeciğim, motorla biraz tur atıyorduk. Hasan kardeşim şimdi.
Ne şimdi sen, ne oluyor, ne diyorsunuz? Çocuklar hiçbir şey anlamıyorum, ne diyorsunuz ya, ne diyorsunuz? Kıyafetimi geri verin. Ne yapıyorsunuz siz be, ne yapıyorsunuz? Rezil olacağım, kıyafetlerimi geri verin.
Hasan kardeşim tebrik ederim, dedemi trolledik, kaç kaç.
Olamaz ya, olamaz, kıyafetlerimi Allah, ne yapacağım ben şimdi?
Ay şuna bak, utanmadan çıplak geziyor bir de şehirde.
Yani Necip, çocuklar şaka yapmış ya, bilerek çıplak gezmiyorum ki.
Kimse yok mu etrafta, biri şunu dövsün.
Neneciğim ne dövmesi ya, ne dövmesi, utanıyorum zaten şu an, hemen eve gitmem lazım. Ulan çocuklar ne hale düşürdünüz siz beni. Ne oluyor orada, ne oluyor? Ulan utanmaz herif, gel ulan buraya, döveceğim seni, gel ulan buraya. Ya dedeciğim dur sen de ya, dur dur, kenara çekil, hemen eve gitmem lazım. Vurma dedeciğim ya, vurma, zaten utanıyorum, git başımdan ya. Ulan çocuklar ne hale düşürdünüz beni. Ulan Ali, ulan Hasan, rezil ettiniz beni tüm şehre, ben bu şehrin belediye başkanıyım.
Hanımlar iyi misiniz? Haddini bildirdim o deyyuza.
Ay kahramanımız, çok teşekkür ederiz sana. Deyyuza çok güzel haddini bildirdin.
Merak etmeyin siz hanımlar, başınıza bir şey gelirse ben hemen deyyuzlara haddini bildirebilirim. Hanımefendiler müsaitseniz size bir kahve ısmarlamak istiyorum.
Kız Ayşe, babama haber gönder, ben eve gelmeyeceğim. Kahramanımla kahve içmeye gidiyorum.
Buyurun hanımefendi buyurun, size bir cappuccino ısmarlayayım. Hasan kanka nasıl trolledik ama dedemi, çok komikti ya gerçekten. Harbiden kardeşim var ya, acayip rezil oldu deden. Dostum şimdi kimi trollesek ya, kimi trollesek? Hı, zengin amcam değil mi o? Gel gel onu trolleyelim. Gel gel zengin amcamı trolleyelim. Zengin amca ben seni çok özledim ya, nerelerdesin sen?
Çocuklar ben de sizi çok özledim de sizin ne işiniz var burada, okulunuz yok mu bugün sizin?
Ya zengin amcacım okulumuz var ama biz seni görmek istedik. Şu kaşıntı tozunu üzerine dökeyim şöyle. Heh, tamamdır.
Çocuklar benim şimdi gitmem lazım, çok acil işim var.
Tamamdır zengin amca, tamamdır, görüşürüz. Ali döktün değil mi kaşıntı tozunu? <laughs> Döktüm tabii ki kardeşim, deli gibi kaşınacak şimdi, gel gel.
Hı, ne oluyor bana ya, çok kötü kaşınıyorum ya, çok kötü kaşınıyorum. Hı, arkadaşlar durun ya, kaşınıyorum dediysem böyle dayak yemek için kaşınıyorum demedim, durun ya durun.
<laughs> Kardeşim şuna bak ya, kaşınıyorum deyince etraftakiler zengin amcamı dövdü. Harbiden çok komikti kardeşim ya, zengin amcanı da trolledik. Acaba şimdi kimi trollesek? Arkadaşlar şimdi kimi trollememizi istiyorsanız yorumlara yazın hemen. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kimi trolleyelim arkadaşlar, yorumlara yazın hemen. Ali dostum yorumlarda Kerem komiseri trollememizi istiyorlarmış. Gel gel Kerem komiseri trolleyelim şimdi. Ya dostum Kerem komiseri trolleyelim de nereden bulacağız ki şimdi Kerem komiseri?
Hı, bu yaramaz çocuklar ne yapıyor yine burada ya? Buradan sesler geldi. Acaba bunlar mı yaptı? Gelin bakalım buraya. Ali, Hasan ne yapıyorsunuz siz burada?
Kerem komiserim ne yapalım ya, bağırış sesleri duyduk da geldik izleyelim dedik.
Ali dostum, arkadaşlar Kerem komiseri trollememizi istedi. Kerem komiser yanımıza geldi. Şimdi Kerem komiseri trolleme zamanı. Çocuklar ben de buradan bir ihbar aldım. Burada kavga varmış sanırım, onun için geldim ama bir şey göremedim. Yoksa siz mi yaptınız? Hayır ya Kerem komiserim, biz öyle bir şey yapar mıyız sence?
Tamam tamam, hadi doğru okulunuza gidin siz. Benim de bir ton işim var. Daha suçluları yakalayacağım.
Tamam Kerem komiser tamam, biz şimdi okula gideceğiz zaten. Hı? Aslı komiser değil mi ya? Baksana arkada Kerem komiser, Aslı komiser sana sesleniyor. Hasan kardeşim şimdi. Tamam tamam, şöyle su dolu kovayı hemen kafasına geçirelim. Dur dur, ben de yangın tüpü sıkayım biraz, nefes alamasın nefes alamasın. Trolledik Kerem komiseri.
Aa, ne oluyor ne oluyor, nefes alamıyorum, bu kafamdaki de ne? Ulan çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Bunun hesabını soracağım size.
Hasan kaç kardeşim kaç.
Hı, çok sinirlendim. Ulan yaramaz çocuklar, bunun hesabını soracağım size. Sizi dedenize şikayet edeceğim. Gideyim de şunu fakire şikayet edeyim ya, bu neydi böyle?
Hasan gel kardeşim gel, Kemal abi burada. Hı Kemal abi ne yapıyorsun sen burada ya?
Hı, çocuklar sizi bize Allah gönderdi ya, arabam bozuldu da yardım eder misiniz? Vurduralım biraz şu arabayı.
Ay ne kadar iyi çocuklar ya, hemen yardımımıza koştular.
Ali kardeşim araba bozuk, şu arabayı vurduralım duvara.
Çocuklar yavaş ittirin, tamam mı? Arabanın frenleri tutmuyor. Şu dönemece kadar ittirseniz yeterli olacak. Çocuklar yavaş diyorum size, yavaş, frenler tutmuyor. Alo kime diyorum çocuklar, durun.
Arabanın frenleri tutmuyor Hasan kardeşim, ittir ittir duvara çarptıracağız, az kaldı az kaldı, işte bu kadar, duvara çarptı Kemal abi, kaç kaç kaç.
Aa, ulan veletler ne yaptınız? Arabamı mahvettiniz, bozdunuz arabamı. Gelin ulan buraya, gelin buraya.
Hasan kardeşim kaç kaç, Kemal abi bizi çok kötü dövecek, kaç hemen buradan kaç. Acayip trolledik ya, çok acayip trolledik.
Ulan veletler, bunun hesabını soracağım size. Arda'ya şikayet edeceğim seni Ali.
Hasan kardeşim trollemelik kim kaldı başka? Hı babacım ve Rüzgar amca ne yapıyorsunuz ya siz burada, ne yapıyorsunuz?
Çocuklar biz işe gidiyoruz da siz ne yapıyorsunuz burada? Neden okula gitmediniz?
Arda amcacım ya bugün okul tatilmiş, Baldi'nin izin günüymüş, bugün de okula gelmedi kendisi.
Ulan bu ne saçma bir şey böyle, öyle bir şey mi olurmuş, öğretmenin izin günü mü olurmuş ya?
Harbiden Rüzgar, ben de hiçbir şey anlamadım bu işten.
Vallahi bilmiyoruz babacım da bizim size bir hediyemiz var. Gözlerinizi kapatır mısınız?
Ne hediyesi bu çocuklar?
Babacım gözlerinizi kapatın lütfen. Hasan kardeşim şimdi hadi şimdi bağla bağla bağla. Evet evet çok iyi gidiyoruz. Hareket edemesinler kardeşim, öyle bir bağlı ki hareket edemesinler sakın. İşte bu kadar.
Hı, çocuklar ne yaptınız siz bize? Hareket edemiyorum. Çözün bizi ya, çözün.
Arda ve Rüzgar amcacım zaten hareket edemeyesiniz diye böyle bir şey yaptık. Hediyemizi beğendiniz mi? Arkadaşlar şunların şu hallerine bakın ya, ne kadar komikler, hareket edemiyorlar. Bağladık ikisini.
Ali sana hemen çöz beni diyorum. İşe gitmem lazım. Hemen çöz beni.
Babacım işe gideceksen sana şöyle bir şey yapabilirim. İşe daha hızlı gidersin.
Nasıl bir şey yapacaksın ya? Nasıl bir şey yapacaksın? Çocuklar çözün bizi, çözün bak dengemizi kaybediyoruz. Düşeceğiz şimdi çocuklar, çözün bizi. Aa!
Harbiden çok komik ya, çok komik. Şöyle sizi işe gönderelim o zaman, daha hızlı gidersiniz. Top gibi yuvarladık mı tamamdır. Böyle işe daha hızlı gidersiniz babacım. Hadi görüşmek üzere, bay bay. Top gibi yuvarlayayım şöyle, görüşürüz babacım. <laughs> Çok komik ya.
Arda başım çok kötü dönüyor, kusacağım galiba şimdi.
Ya Rüzgar ne diyorsun, dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Kusacağım galiba şimdi.
Ya Efekan dostum, okula gidelim bak, Baldi öğretmen bizi okuldan atacak yoksa.
Of korkma kardeşim korkma, ne okula gideceğiz ya, gidip top oynarız işte ne güzel. Ya kardeşim top oynarız iyi güzel de ben okuldan atılırsam var ya babam beni döver. Of Alperen saçmalama ya, senin baban bu şehrin en zengini, Baldi seni okuldan falan atamaz. Atamaz mı, emin misin kardeşim? Son sınavda var ya 3 almışım, sadece 3. Adam zaten beni okuldan atmaya yer arıyor. Bir de okula gitmezsem var ya hayatta bu dersten geçemem. Dostum boş ver okulu ya, boş ver, gel gel top oynayacağız işte.
Tamam o zaman, madem oyun oynayacağız, yenilen kişi yenen kişiye internet kafede oyun ısmarlayacak.
Vay güzel fikir kardeşim, ben kabul ediyorum. Kesinlikle yeneceğim için seni beleşe oyun oynayacağım. <laughs> Efekan sen beni yenebileceğini mi düşünüyorsun gerçekten? Ben çok iyi top oynuyorum. Vallahi Alperen boş konuşma, kim daha iyi top oynuyor sahada göreceğiz.
Oh be, sporumu da yaptım, hemen gideyim de şu kaslarımı Elif'e de göstereyim. Ben var ya bu spor için acayip profesyonel yapmaya başladım. Salondaki hocalarım bile söylüyor bunu.
Şu kaslarıma bakar mısın? Resmen salonun en kaslısı benim. Hemen gideyim de eve Elif'e göstereyim benim ne kadar yakışıklı ne kadar kaslı olduğumu görsün. Arda sen böyle ne yapıyorsun bu kadar yakışıklı? Gir hemen eve gir. Hemen eve giriyorsun Arda, ben sana bir daha bu şehirde bu kadar yakışıklı gezmeyeceksin demedim mi? Ne yapayım kızım, yakışıklı olmak benim suçum mu ya, Allah Allah. Sen şu kaslarıma bak kızım, şu kaslarım şaka mı benim ya, acayip kaslıyım. Başlatma kaslılığına, git hemen üzerine düzgün bir şeyler gir. Ben böyle senin kaslı ve yakışıklı olmanı izleyemem. Sen böyle gezeceksin, sonra bütün kızlar sana aşık olacak değil mi? Saçmalama kızım, benim gözüm var ya senden başkasını asla görmez. Ya gerçekten mi? Şapşal şey seni. Elif aşkım, benim canım oğlum Efekan düzenli bir şekilde okuluna gittiği için ona hediye olarak motosiklet almayı düşünüyorum. Ben de çok şaşırıyorum Arda, son zamanlarda hiç ısrar etmeden kendi isteğiyle okula gidiyor. Ve geçen gün bana okulu çok sevdiğini söyledi ve hiç sıkılmadığını söyledi. Bu yüzden ben de oğluma motosiklet almayı düşünüyorum. Ne diyorsun, almalı mıyım sence? Evet bence de almalısın. Bu sayede okula daha çok severek gider. Tamam ben hemen motorcuya gidiyorum. Efekan'a güzel bir motor alacağım. Üstünü değiştirip git, benim canımı sıkma Arda, duydun mu beni? Of tamam şuna bak ya, yakışıklı olmak da suçmuş.
Arkadaşlar sizce ne kadar yakışıklıyım yorumlara yazın. Bu şehirde en yakışıklı kim yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoya like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Üzerine kaslarını belli olmayacağı bir şey giy, duydun mu beni?
Tamam ya duydum, çuval giyip öyle gezeceğim, sen hiç merak etme.
Evet koca kafalılar, bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ulan bugünkü dersimizde dansları işleyeceğiz.
En güzel dansı yapana, en profesyonel dansı yapana 100 vereceğim ulan, 100 vereceğim. Ya Baldi öğretmenim lütfen dansı falan bırakın da bana sandalye verin ya, bıktım artık sandalyesiz durmaktan. Sus ulan sus, yoklama alacağım şimdi. Bebek işçi burada mısın? Burada. Tamam, yeni kız da burada. Alperen, Efekan nerede?
Öğretmenim, Alperen ve Efekan'dan haberlerimiz yok. Galiba okula gelmeyecekler.
Ulan ben onlara geçen gün uyarımı yapmıştım. Bir daha okula geç gelirseniz sizi atarım demiştim. Demek beni dinlemediler.
Ulan çok sinirlendim. Çok sinirliyim ulan. Efekan ve Alperen'i okuldan attım gitti. Bir daha onları bu okulda görmeyeceksiniz. Şimdi dersimize geçiyoruz. En güzel dans edene 100 vereceğim. Kim en güzel dans edebilir? Öğretmenim ben çok güzel dans edebiliyorum. Çık bakalım tahtaya, göster bize hünerlerini.
Baldi öğretmenim, ben hayatta dans edemem, utanırım.
Öyle mi? Demek utanırsın. Sana kocaman bir sıfır verdim Esra, hayırlı olsun.
Öğretmenim 100 alacaksan ben çok güzel dans edebilirim.
Gel bakalım o zaman tahtaya, göster hünerlerini bize.
Öncelikle arkadaşlar bu dansımın hiçbir ismi yok ve buraya sadece yüksek not almak için çıktım. Bu dansı yapmaktan acayip utanacağım.
Ama madem utanıyorsun neden tahtaya çıktın diye soracak olursanız notlarım çok düşük arkadaşlar ve sınıfta kalmak istemediğim için buraya çıktım. Şimdi size dansımı sergiliyorum. Hazırsanız başlayalım.
Arkadaşlar dansımı nasıl buldunuz yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Lütfen güzel yorumlarınızı yazın. Ben de yorumlarınıza kalp atayım.
Aferin ulan sana, aferin. Tüm ders notlarına 100 veriyorum. Quizlerine de 100 veriyorum. Artık gidebiliriz.
Dağılabiliriz arkadaşlar. Durun durun, bir şey daha söylemem gerekiyor. Efekan ve Alperen okuldan atılmıştır, bir daha geri dönmeyecekler. Teşekkür ederim, dersimiz bitmiştir.
Oley be oley, dansımı sergileyerek 100 aldım. Bu çok güzel be, çok güzel.
Sen 100 aldın ama Efekan ve Alperen okuldan atıldı ya. Çok kötü oldu bu. Ben Efekan'ı bir daha göremeyecek miyim?
Canım oğlum Efekan'a seveceği çok güzel bir motor aldım.
Şu motorun güzelliğine bakar mısın ya? Bütün paramı verdim ama olsun. Canım oğlum hep okuluna gitti, ben de ona hediye aldım. Artık bu motorla okuluna güzel ve rahat şekilde gidip gelebilir. Tabii ki o kadar para verdim bu motoru ara sıra ben de kullanırım. Beğendim bu motoru ve çok beğendim. İyi ki de almışım. Hadi dostum yürü yürü, internete gidiyoruz. Bana bilgisayar oyunu ısmarlayacaksın.
Ya hayır kardeşim ya hayır, şikeyle yendin beni sen, hile yaptın, hile yaptın.
Ya Alperen ağlama dostum, yendim işte ya, yendim. Ismarlayacaksın bana bilgisayar oyunu, yapacak hiçbir şey yok.
Of ya tamam tamam, gel bir okula gidelim de Baldi'ye gözükelim.
Haklısın kardeşim, gidelim de okuldan atmasın bizi.
Ya zaten arkadaşlarımız bizi ispiyonlamadıysa Baldi var ya hayatta anlamaz.
Kardeşim biliyor musun, babamlar da beni okula gidiyorum sanıyor.
İşte kardeşim benim babamlar da okula gidiyorum sanıyor ama gitmediğimi öğrenirlerse var ya beni çok kötü döverler. Neyse neyse gel hadi sınıfa girelim. Hı, Baldi öğretmenim Efekan ve Alperen gelmiş, aşağıdalar.
Ulan Efekan, Alperen gelin ulan buraya.
Hı, dostum bu Baldi'nin sesi. Kafayı yemiş şekilde bizi arıyor resmen. Gelin ulan buraya gelin, neredesiniz siz lan, neden derse gelmiyorsunuz?
Ya Baldi öğretmenim sakin olun. Köpek saldırısına uğradık, derse gelemedik ya, ne yapalım?
Ulan söylemeyin ulan bana yalan söylemeyin, top oynamaya gitmişsiniz. Efekan dostum bu kafayı yemiş, kaç Efekan kaç.
Gelin ulan buraya gelin, ikinize de gününüzü göstereceğim. Alperen sakın arkana bakma dostum, kaç hemen kaç.
Ya delirmiş bu Baldi. Kudurmuş köpek gibi bizi kovalıyor, şunun koşuşuna bak ya. Öğretmenim sakin olun lütfen, sakin olun.
Ulan ne hızlı koşuyor, yakalayacak bizi.
Ulan benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Kimse benim dersimden kaçamaz. Şimdi arayacağım ulan ailenizi. İkinizi de okuldan attığımı söyleyeceğim. Göreceksiniz siz, kimse benim dersimden